Selam, ben Sanal Asistan. Bugün sıfır T L ile ikinci monitör çözümü ile karşınızdayım arkadaşlar. Aslına bakarsanız hepiniz ikinci monitörünüzü cebinizde taşıyorsunuz veya yatağınızın başucunda duruyor. Nedir bu cihaz? Ya cep telefonunuz, mobil cihazınız ya da on inç, yedi inçlik bir tabletiniz arkadaşlar. Şimdi bunları kullanarak ikinci monitör oluşturmayı göstereceğim size. E, birçoğunuz yayın yapıyorsunuz, birçoğunuz, e, ekran kaydı alıyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz ve ikinci monitör ihtiyacınız doğuyor. Ve, e, sıfır monitörlerin fiyatları da üç dört bin liradan aşağı değil. Hadi diyelim çok özelliksiz bir şey aldınız, yine en az iki bin lira verirsiniz. Yani ikinci elden de belki çok nadirdir beş yüz bin liraya monitör bulabilirsiniz. Ama hiçbir bütçeniz yok. Hiçbir şekilde ikinci monitöre para verecek bir durumunuz yok. Hemen cebimizdeki cep telefonu çıkarıyoruz veya evimizde tabletimiz varsa tabletimizi çıkarıyoruz. İkinci monitör yapıyoruz arkadaşlar. Ben bunu zamanında kullandım. Çok da işime yaradı. E, on inçlik bir Samsung tabletim vardı. Twitch yayınları zamanında kullandım. on inçlik tablet çok da güzel işe yaradı. Şu an ikinci monitörüm var. İhtiyaç duymuyorum. Bir üçüncü monitör ihtiyacım olsa yine kullanırım. Nasıl yapacağınızı göstereyim arkadaşlar. Şu an karşımızda spacedesk nokta net diye bir web sitesi var. Bu web sitesine giriyorsunuz. Önce masaüstü programını indiriyorsunuz. Burada Windows on, on bir, altmış dört bit, otuz iki bitlik sürümleri var. Windows sekiz kullananlar var ise onun içinde sürümleri var. Buradan, e, Windows on kullanıyorum ben. altmış dört bit. Bunu indiriyorum. Ben indirdim, kurdum. Kurmakta bir şey yok arkadaşlar. İndiriyorsunuz. Next, next, setup diyorsunuz. İş bitiyor. Aşağıya geliyorum. Bakın, e, Google Play'de Android sürümü için uygulaması var ve App Store'da da yine uygulaması var. Ben bu videoyu size Android'de göstereceğim. Yine aynı işlemler App Store'daki sürümü için de geçerli. Yani iPhone tabletiniz, e, iPhone cep telefonunuz ile de kullanabilirsiniz. Android işletim sistemine sahip bir, e, cep telefonu ile de kullanabilirsiniz. Bilgisayarıma kurmuş olduğum Spacedesk'i çift tıklıyorum, çalıştırıyorum. Ekranıma geldi. Aynı zamanda Android cihazıma indirmiş olduğum Spacedesk'i tıklıyorum ve başlatıyorum. Şimdi daha önce ben bağlanıp bunu kullandığım için bende connection, işte I P'si falan filan gözüküyor. Yani sizde de gözükecektir muhtemelen aynı ağ içerisinde olduğunuz için. Eğer Android cihazınızda veya Apple cihazınızda gözüküyorsa connection deyip tıklıyorsunuz.
Ve şu an bilgisayarın monitörü üçüncü monitör olarak cep telefonumda geldi. Aynı zamanda dokunmatik olarak da bunu kullanabiliyorum. Bakın şu an bunu dokunmatik olarak yapıyorum. Bilgisayarım dokunmatik kullanıyorum üçüncü monitörü. Yani sizde bu ikinci monitör olacak. Ben de üç monitör olduğu için bu dahil üçüncü monitör olarak bahsediyorum. Yine ikinci monitör olarak bahsedeyim, sıkıntı çıkmasın. Şimdi bunu nasıl kullanacaksınız? Bu şekilde kullanabilirsiniz. Eğer bir yedi inç veya on inçlik tablette kullanıyorsanız aynı bir yedi inçlik on inçlik monitör gibi koyun bilgisayarın kenarına bir tane deskin üzerine kullanın fıstık gibi ikinci monitör olarak. Ama şu an ben mobilden gösterdim. Hani bunda da kullanabilirsiniz ikinci monitör olarak bu şekilde. Ama şöyle bir durum var. Biliyorsunuz cep telefonlarının ekranları çok ufak. Size bir fikir vereyim. Nasıl kullanabilirsiniz? Bunun internette bildiğim kadarıyla aparatları satılıyor. Eğer imkanınız varsa alabilirsiniz. Alamazsanız hiç pro-, problem değil. Dik bir şekilde standa koyarsınız. Eğer o aparatı alırsanız monitörün kenarına kıskaçla tutturursunuz. Yan tarafta örnek veriyorum, canlı yayındasınız, chat'i okuyabilirsiniz. Şimdi bu chat'i okuma muhabbetine bir bakalım. Yani bu chat okuma olayı, yani TikTok'tan örnek vereceğim. Şimdi TikTok'u açıyorum. Şimdi TikTok'tan örnek vereceğim dedim size. Şu TikTok'ta canlı sohbeti sağ üst köşedeki düğmeye tıklayarak bu sohbeti böyle ayırabiliyorsunuz. Bununla bir işim kalmadı. Ben bunu aşağıya alacağım. Bu sohbeti mo- mobil cihazıma geçireceğim. Şu an mobil cihazıma geçti. Çok küçük duruyor. Bir de ben bu dik olarak kullanmak istiyorum. Yani yatay olarak değil de dik olarak kullanmak istiyorum. Masa üstüne sağ tıkladım. Görüntü ayarlarına geldim. Şimdi on üç tane monitör gözüküyor. Şu üçüncü monitör benim cep telefonum. Ekran yönü yatay diyor. Bunu dikey olarak ayarlıyorum. Şu an ekran yönüm dikey oldu mobil cihazımda. Değişiklikleri koru diyorum. Çözünürlüğü de ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şu an bin seksen p'de olduğu için çok küçük gözükecektir. altı yüze sekiz yüz aldım bunu. Bu da çok çirkin bir görüntü oldu. Geri al dedim. bin seksen ve altı yüz sekiz yüz önerisi var. bin seksende bırakacağım. Yani bu sizde farklılık gösterebilir. Sakın aldanmayın. Şunu şu şekilde uzatacağım. Şuna bakmak istiyorum bir de. Ee, bunun ayarlar kısmında <clears throat> TikTok chat'in ayarlar kısmında yazı boyutu var mı acaba? Heh, içerik boyutu diye bir şey varmış. Arkadaşlar bunu böyle büyütürsünüz. Bu Twitch'te de var bu olay. Yazı boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Bunu da böyle uzatırsınız. Ekrana sığdırırsınız.
Ne oldu şimdi? Chat'iniz tek monitörde oyun yap oynarken, yayın yaparken dediğim gibi ya masa üstüne bir yere sabitlediğiniz deskin üzerine koyduğunuz mobil cihazınızla ya da az önce bahsettiğim gibi monitöre kıskaçla takabilirsiniz. Yan tarafa, monitörün yan tarafına koyarsınız. Bir yandan çok fevkalade chat'i takip edersiniz. Bir yandan da yayınınızı yaparsınız. Aynı zamanda monitör ekran çok küçük diyorum ama yine buradan canlı yayınınızı da yönetebilirsiniz. Hani bunun avantajı ne? Dokunmatik olduğu için tekrar fareyle gitmenize gerek yok. Bakın şu an ekrana dokunuyorum. Görüyor musunuz bilmiyorum, yayında belli oluyor mu? Çok dokundum. Kendisi küçülttü. Neyse onu geri büyütürüz şimdi. Bu şekilde chat'i idare edebilirsiniz. Gelen TikTok hediyelerini görebilirsiniz. Keza Twitch'te de chat'i görüp okuyabilirsiniz arkadaşlar. Bu da size naçizane bir tavsiyem, bir fikrim. Sıfır bütçe ile ikinci monitörü nasıl yapabilirsiniz? Onu göstermeye çalıştım sizlere. Eğer buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Videoya da like atıp yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.